Türk Traktörü sormak istiyorum. Eğer inceleme şansınız olduysa yıllık karında %116'lık artışın olduğunu ama içerideki traktör satışlarının özellikle gelirler tarafında önemli bir etkisinin olduğunu takip ederken yurt içindeki pazar payının da %44,4 seviyesine kadar yükseldiğini görüyoruz. Talep devam ediyor sanki içeride. Ne dersiniz buraya ilişkin?
Şöyle söylemek lazım buna. Şimdi Türk Traktör bizim uzun süre model portföyümüzdeydi. Türkiye'de Türk Traktör Sat raporu çıkıyorken Türk Traktör A raporu çıkardık. Geçen yılın Ocak ayında. Bizzat kendi hazırladığım bir rapordu. Şimdi orada biz o zaman 1000 küsür TL'lere hedef fiyat olarak vermiştik ki o zaman yanlış hatırlamıyorsam 300 TL'ler civarındaydı fiyat. Bölünmeden önceki fiyatı konuşuyorum. Bir de onun üzerine bölündü biliyorsunuz. Şimdi Ziraat Bankası'nın çiftçiye sağladığı destekle ciddi bir traktör talebi oluştu burada. Yani %10-12 civarında bir faizle traktör için kredi sağladı geçen sene Ziraat Bankası ve bu büyük bir patlama yarattı. Bir de enflasyon ortamında her şeyin fiyatı yükselirken %12 ile para kullanmak ve enflasyon nedeniyle traktörün fiyatı da yükseliyor. Siz %12 ile kredi çekiyorsunuz. Neredeyse traktörü satsanız bile para kazanacaksınız duruma geldiniz yani. Sonrasında zaten bu satışları biraz daha eşelemeye başladılar. Gerçekten ihtiyacı olanlara vesaire gibi. Şimdi o yüzden altın bir yıl geçildi Türk Traktör ve ben bu yayınlarda sürekli olarak şunu söyledim. 4. çeyrek bilançosunu müthiş bekliyorum. Biz 740 liradayken Türk Traktörü çıkarıp 404 liradan Coca-Cola'yı model portföyümüze aldık Kasım ayının sonunda. Türk Traktörü çıkarırken de şunu söylemiştim. 4. çeyrek bilançosunu müthiş bekliyorum. Ancak 2024 yılına ait öngörülerim daha defansif. Zaten şirketin projeksiyonlarını ben görece olumlu buldum 2024 yılı için beklentilerini. Ama 2023'e göre düşüşü onlar da öngörmüş zaten. Hani zaten biraz da açık bir resim yani. Çünkü bir de bu pazarın şöyle bir özelliği de var. Yani belki dördüncü arabanızı alabilirsiniz işler çok iyi gidiyorken. Bir de spor arabam olsun vesaire ama hani dördüncü traktörünüzü almazsınız. Burada tabii ihracat tarafı ön plana çıkıyor. Şimdi şirket strateji olarak gördüğüm şeyde bilançodaki faaliyet raporunda ihracat tarafına da artık biraz daha önem verecekler. Ama bu sene kurun düşük kalması ihracat tarafında da marjları düşürüyor. Yani harika bir ihracat yılı değil bu yıl. Bunları üst üste koyduğum zaman ben 4. çeyrek itibariyle bundan sonra daha durgun bir dönem beklerim Türk Traktör'ün faaliyetleri açısından.